Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya tut tavsiyesi değildir. SASA Polyester'in günlük grafiğine bakmaktayız. SASA bugün ne yaptı? Arkadaşlar SASA bugün tabi borsa endekslerinin de düşmesiyle beraber bir de arkadaşlar daha önceki dikine çıkıştan zaten bir gerileme bekliyorduk. Onun da etkisiyle arkadaşlar bugün yine taban olarak günü kapattı. Ve arkadaşlar bakın bu bölgede bugün sat sinyali geldi. Yani parabolik sarımızdan bugün itibariyle 23 Şubat itibariyle bir sat sinyali gelmiş oldu. Şimdi tabii daha önce de ifade ettiğimiz üzere burada arkadaşlar bu dakikadan itibaren destek noktalarına konuşmamız lazım. Dün EMA 9'dan bahsetmiştik arkadaşlar. 40 TL desteklerini, 40 TL seviyelerini. Daha sonra altında Fibonacci desteğini olduğunu söylemiştik. Yani 37.70 TL seviyeleri, 37 TL seviyeleri. Burayı da kırdı. Şu an fiyatımız 36.32. Şimdi bizi altta bekleyen destek arkadaşlar 34 TL seviyeleri olacak. Bu 34 TL seviyeleri 21 günlük ortalama olduğu için arkadaşlar EMA 21 dediğimiz bölge güçlü bir destek bölgesi. Yani ben bu bölgede arkadaşlar hani inşallah bu bölgenin de altına inmez de bu bölgeden duracak ve buralarda tekrardan bir formasyon yatacağını düşünüyorum. Şayet benim düşündüğüm olmazsa, yani EMA 21'de kırılırsa 34 seviyeleri, o zaman bizi altta arkadaşlar %50'lik Fibonacci desteği bekleyecek. Yani bu destek zaten çok sağlam bir destek. Genellikle fiyatların buradan dönmesi beklenir Fibonacci'de. %50'den döner arkadaşlar. Ki zaten bu bölgede aynı zamanda bir de arkadaşlar Bollinger orta band desteğimiz mevcut. Yani 32 TL seviyelerinde. Bakalım bu 32 TL seviyelerine kadar fiyatı indirecekler mi? Ha ne olur? 32 TL seviyesine kadar arkadaşlar inerse buralara kadar hani ben şu olarak görürüm. Yani uzun vadeli düşünürseniz Sasa'ya arkadaşlar alım fırsatı olabilir. Yani çünkü bu bölgelere düşmesi artık alım fırsatı verir. Olur olur ya arkadaşlar, daha kötü senaryo bir de bakarsın başladığı yere çekmek isteyebilirler. O da neresi olabilir? EMA 50 bölgesi, yani 27-28 TL seviyeleri arkadaşlar olabilir. Tabii ben bu ihtimali daha düşük görüyorum. Şu anda benim düşündüğüm EMA 21 bölgesi 34 TL seviyelerinde durur. Bu bölgede oyalanır, yeni bir formasyona girer diyorum. Şayet bu arkadaşlar burada tutunamazsa zaten alt bölgemizde bizi bekleyen iki destek var. Birisi Bollinger orta bandı, diğeri de Fibonacci %50 seviyesi bu bölgede artık duracağını düşünüyorum ve bu bölgede dediğim gibi bir alım fırsatının vereceğini düşünmekteyim. Bakalım ilerleyen günler bize tabii bu konuda ne gösterecek.
Şimdi haftalık grafiğe baktığımız zaman burada bir arkadaşlar sat sinyalinin geldiğini söylemiştik. Zaten haftalık grafikte sat sinyali geliyorsa ne oluyordu? Arkadaşlar orta vadede bir dinlenme süreci, bir arkadaşlar düzeltme süreci, yeni bir formasyona yatma süreci anlamına geliyor. Zaten burada bir satımız var. Zaten beklentimiz de arkadaşlar o yöndeydi. Bakalım dediğim gibi hangi destekte duracak? Umarım dediğim gibi EMA 21 bölgesinde durur, 34 seviyelerinde durur da daha da aşağıya arkadaşlar EMA 50 bölgesine kadar inmeyiz. Değerli arkadaşlar, SASA hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.